Türk halk müziğinin prensi Cumali Alp ve sahnelerin beyefendi sanatçısı Serdar Derman'ın birlikte sundukları Zirvedeki Türküler hafta sonunuza çok iyi gelecek.
Aşık oldum, aşık oldum, bir güzele vuruldum.
Haftayı neşeli bitirmek, yeni haftaya mutlu girmek istiyorsanız Zirvedeki Türküler tam sizin için, tam size özel hazırlanmış bir program. Zirvedeki Türküler'in bu haftaki konukları Kahtalı Hamido,
Aman aman, aman aman, sana kurban Adıyaman.
Pınar Can
Vazgeçemem gülüm senden, vazgeçemem.
ve Ümit Aksoy.
Ah yalnızım, çok yalnızım, aşktan yana çok şanssızım.
Zirvedeki Türküler Pazar günü 15.15'te Flash TV'de.